Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte acılı ezme turşu yapacağız arkadaşlar kış için. Kış için diyorum ama olur olmaz yaklaşık bir hafta 10 gün içinde dönmeye başlıyor ve biz kış gelmeden tüketmeye başlıyoruz zaten. Toplamda 4,5 kilo domatesim var. 4 kilo domates kullanacağım. Ben kabuklarını soyacağım için 4,5 kilo kullanıyorum şu anda. Rondodan geçireceğim. Dilerseniz kabuklarını soymaya da bilirsiniz arkadaşlar. 4,5 kilo domatesim var. Yarım kilo sivri biberim var. 150-200 gram kadar acı cin biberim. Yarım demet maydanozum var. Çok kalın saplarını temizledim. 3 başta sarımsağım var arkadaşlar. Akşamdan ıslattım ki kolayca soyabileyim diye. Bütün malzemelerimi yıkadım. Şimdi ön hazırlık aşamasına geçeceğim. Öncelikle bütün malzemelerimi hazırlayacağım. Çünkü daha sonrasında rondodan geçeceğim arkadaşlar. Domateslerimin kabuklarını soyacağım. Biberlerime bakacağım. Mesela şu şekilde ince olanların sadece şu kısmını alacağım rondodan geçirmek için. Ama eğer ki biberim çok kalınsa yine bu kısmı alıp ikiye bölüp iç çekirdeğini alacağım. Biraz temiz olsun istiyorum. İncelere dokunmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde ön hazırlığımızı bir yapalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, öncelikle domateslerimi rondodan geçireceğim. Çok uzun süre değil, kısa sürelerde rondodan geçireceğim. Ondan sonra kabıma alacağım. Ben hepsini turşu koyacağım kapta karıştıracağım ve sirkesini, tuzunu birlikte ekleyeceğiz. Öncelikle domateslerimizi güzelce çekelim.
Arkadaşlar domatesimi çektim. Gördüğünüz gibi kabıma direkt doldurdum. Şimdi devam edeceğim. Hemen şöyle rondomu bir sudan geçirdim. Arkadaşlar benim rondom büyük. O yüzden malzemelerin hepsini bir halletmeye çalışacağım. Çünkü sarımsak ve acı biberimin de iyice doğranmasını istiyorum. Öncelikle kafalarını almadan kenarını kestiğimiz acı biberlerimiz vardı şöyle. Onları domatesimin içine bırakıyorum. Bu şekilde de tat versin diye 3 tanesini bu şekilde kesik atıp domatesimin içine attım. Şimdi öncelikle rondomda biberlerimi çekeceğim. Direkt bir kısmını alıyorum rondomun içine. Başlıyorum yeniden çekmeye. Bu aşamada sizi gürültüyle rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden durduracağım. Çekilmiş haliyle tekrar devam edeceğim. Evet, biberlerimi çektim arkadaşlar. Hiç içinden çıkartmadan acı biberlerimi de atıyorum. Ben şu an o başta gösterdiğim biberin yerine 10 tane cin biberi kullanıyorum. Biraz olduktan sonra acısına bakarsınız arkadaşlar, birkaç gün sonra yeterli yetersizse ona göre kendiniz ekleyebilirsiniz. Şöyle bunları da çekelim hep birlikte. Cin biberlerimizi de çektim. Dediğim gibi rondom büyük olduğu için arkadaşlar ben aynı yerde devam ediyorum. Bir iki tur çevirip malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Küçükse ayrı ayrı çekebilirsiniz. Şimdi sarımsaklarımı da ekliyorum. Sarımsaklarımızı da güzelce çekelim. Sarımsaklarım da çekildi. Son olarak şimdi maydanozumu da ekliyorum. Birkaç tur çevirdikten sonra şu şekilde şuradan ekleyelim.
Rondonun büyük olması burada vakitten bize büyük bir avantaj sağladı arkadaşlar. Evet, artık maydanozlarımızı da çekebiliriz. Yeşil biberim, cin biberim, maydanozum ve sarımsağım da gördüğünüz gibi çekildi. Bunu da turşumun içine karıştıracağım. Şu anki kokusu bile muhteşem. Yaptıktan yaklaşık 1,5-2 hafta sonra da tüketmeye başlayabiliyorsunuz zaten. Çok çabuk dönen bir turşu. Bu da malzemelerin bütün olmadığından kaynaklanıyor arkadaşlar. Rondodan geçtiği için tabii ki çok daha kolay nüfus ediyor sirke ve tuzu. Hemen şunları da içine alayım. Malzemelerimizin hepsini ekledik. Şimdi şöyle bir kepçeyle güzelce karıştırıyorum. Ayrı bir kaba almaya gerek duymadım arkadaşlar. Çünkü havasını almak için de zaten ara ara karıştıracağım. Bu şekilde yeterli diye düşündüm. Ben şimdi bunu güzelce bir karıştırayım önce. Turşu karışımım hazır artık. Bu miktarlar için bir su bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı bu miktarlar için şöyle 1, 2 yemek kaşığı da turşuluk tuz kullanıyorum. Ve tekrar şimdi güzelce yine karıştırıyorum turşumu. Evet arkadaşlar, kışlık turşum hazır. Bu şekilde yapıyorum. Ağzını kapatmıyorum. Sadece şöyle kapağını üzerine bırakıp altına da her ihtimale karşı bir tepsi ya da leğen koyup kilerime alacağım. Daha doğrusu ışık görmeyen serin bir yere alacağım. Gelip gidip bunu karıştıracağım arkadaşlar. Karıştıracağım ki havası çıksın. 2 gün bu şekilde gelip gidip karıştıracağım. Sonrasında kapağını kapatacağım. Zaten 2 gün boyunca kabarma yapacaktır. Siz karıştırdıkça havası gidecek. O gazı gidecek. Ondan sonra kapatabilirsiniz. Hem de bu arada 2 gün sonra tadına, tuzuna, ekşiliğine bakabilirsiniz. Acılığına bakabilirsiniz. Benim turşu tarifim bu kadardı. Her sene bu şekilde yapıyorum. Çok da memnun kalıyorum. Farklı yöntemler deneyen arkadaşlarım da var tabii ki. Dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, artık ezme turşum hazır. Bu şekilde hazırlıyorum. Kıvamını görebilmeniz adına da şöyle tabağa aldım. Hemen domatesim sulanmaya başladı zaten. Şu anda da tadı enfes. Dediğim gibi 2 gün boyunca kapağını kapatmayacağım. Sadece bu şekilde bırakıp gelip gidip karıştıracağım. Kabardığını siz de görebileceksiniz. 2 gün boyunca karıştırdıktan sonra artık havası çıkmış, asidi kaçmış oluyor arkadaşlar. O zaman kapağını sıkıca kapatıp kaldırabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından her zaman bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.